Fikirli kanalından hepinize merhaba. Ülker Stadı'nda oynanacak derbi bugün saat yirmi otuzda başlayacak. Azerbaycan saati ile ise yirmi bir otuzda başlayacak. Müsabakayı hakem Atilla Karaoğlan yönetecek. Süper Lig'de tarihin en kötü sezonlarından birini geçiren sarı kırmızılı takım geride kalan otuz bir maçta on bir galibiyet ve sekiz beraberlik ve on iki yenilgi yaşadı. Sarı kırmızılı takım topladığı kırk bir puanla otuz birinci haftayı averajla on üçüncü sırada tamamladı. Son haftalarda çıkışa geçen Fenerbahçe ise ligde yaptığı maçların on altısını kazanırken sekizinci berabere, e, sekizini berabere kaldı ve yedisini kaybetti. Sarı lacivertli ekip otuz birinci haftayı elde ettiği elli altı puanla üçüncü sırada bitirdi. İki takım arasında sezonun ilk yarısını Neft Stadında yapılan derbiyi Fenerbahçe iki bir kazanmıştı. Feghouli yok, Kerem ve Mustafa Muhammed'in e, durumu belirsiz. Galatasaray'da sakatlığı bulunan Cezayirli futbolcu Sofyan Feghouli Fenerbahçe derbisinde forma giymeyecek. Tedavisine devam edilen Kerem Aktürkoğlu ile dünkü idman bir e, bölümünde takımla çalışan Mustafa Muhammed'in derbi, derbi kadrosuna alınıp alınmayacağına son antrenmanın ardından karar verilecek. Öte yandan sarı kırmızılı takım sarı kart ceza sırasında bulunan Fernando Muslera ile Emre Kılınç derb, e, derbinde de kart görmeler durumunda otuzuncu haftadaki Öznur Kablo Yeni Malatyaspor maçında forma girmeyecek. Fenerbahçe'de ise kadro dışı bırakılan Mesut Özil ve Ozan Tufan dışında eksik futbolcu bulunmuyor. Kadrodaki son dört derbiye, derbide iki galibiyet, iki beraberlik, Galatasaray Süper Lig'de Fenerbahçe ile deplasmanda oynadığı son dört derbide mağlup olmadı. Kadıköy'deki son yenilgisini iki bin on altı iki bin on yedi sezonlarında yirmi Kasım iki bin on altıda oynanan maçta yaşayan sarı kırmızılı takım sonraki dört derbide rakibine boyun eğmedi. Galatasaray Fenerbahçe ile Ülker Stadı'nda oynadığı son dört karşılaşmada iki mağlubiyet ve iki beraberlik ayrıldı. İsmail Kartal'ın derbi e, karnesi Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal yönetiminde Süper Lig'de çıktığı dört derbide dokuz puan elde etti. Sarı lacivertli takım iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Kartal yönetiminde Beşiktaş deplasmanında iki sıfır, Kadıköy'de ise bir sıfır mağlup etmişti. Söz konusu sezonda Galatasaray deplasmanında iki bir yenilen Fenerbahçe, Ülker Stadı'nda ise sarı kırmızıları bir sıfır üstünlük kurmuştu.
Fenerbahçe İsmail Kartal yönetiminde iki bin on dört Ağustos'ta T F F Süper Kupa maçında Galatasaray'la karşılaştı. Sarı lacivertliler normal süresi ve uzatma bölmeleri sıfır sıfır tamamlanan derbi penaltı atışları sonucunda üç iki kazandı. Fenerbahçe Galatasaray e, rekabetinde üç yüz doksan beşinci randevu. Fenerbahçe ile Galatasaray futbol takımları Süper Toto Süper Lig'de yarın yapılacaklar, e, bugün yapılacaklar derbiyle tarihte üç yüz doksan beşinci kez karşı karşıya gelecek. Ülker Stadı'nın bulunduğu Papazın Çayırı olarak adlandırılan yerde on yedi Ocak bin dokuz yüz dokuz tarihinde yapılan ve Galatasaray'ın iki sıfır kazandığı özel maçla başlayan yüz on üçüncü yıllık rekabette galibiyetlerde ve atılan gol sayısında Fenerbahçe'nin üstünlüğü bulunuyor. Sarı lacivertliler geride kalan üç yüz doksan dört maçtan yüz kırk yedisini kazandı. Sarı kırmızılı ekip bu süre içinde yüz yirmi beş kez galip geldi. İki takım yüz yirmi iki maçta ise eşitliği bozmadı. Bozamadı. Fenerbahçe'nin attığı beş yüz otuz sekiz gole Galatasaray dört yüz doksan golle karşılık verdi. Ligde yüz otuzuncu sınav. Galatasaray ile Fenerbahçe altmış üç sezonluk oynanan ilk tarihte yüz yirmi dokuz kez karşılaştı. Genel toplamdaki üst, e, üstünlüğünü lig maçlarında yansıtan Fenerbahçe rakibine galibiyet sayısında elli bir otuz beş üstünlük kurdu. Ligdeki kırk üç maçta berabere sonuçlandı. Lig maçlarında Sarı lacivertliler yüz altmış, Sarı kırmızılar ise yüz yirmi dört gol, gol attı. Son on resmi maç. İki takım arasında oynanan son on derbinin altısını berabere tamamladı. Rekabetteki son on karşılaşmada Galatasaray iki, Fenerbahçe iki kez galip geldi. Taraflar altı maçta birbirlerine üstünlük sağlamayı başaramadı. Son on derbide Galatasaray sekiz gol atarken Fenerbahçe yedi, ağları, yedi kez ağları havalandırdı. Bu e, oyunun canlı linki videomuzun e, aşağısına ekledik. Linke tıklayarak oyunu kaçırmayın ve canlı olarak anlık olarak izleyin. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ki daha fazla böyle faydalı videolarla ve derbilerle sizlerin karşısında olalım. Unutmadan Liverpool ve Manchester City oyununu da kaçırmamak için videomuzun altındaki linki izleyebilirsiniz.